Dolandırıcılar artık banka sitelerini taklit edip vatandaşları bile mağdur ediyorlar efendim. Sahte kredi başvurusu ilanlarıyla bilgileri çalıyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? İzleyelim.
Kredi fırsatları ve özellikle ciddi yatırım fırsatları sunarak vatandaşları mağdur ediyorlar.
Dolandırıcılar durmak bilmiyor. Her geçen gün yeni yöntem ekleniyor. O yöntemlerden biri de kredi başvurusu.
Ünlü bankaların isimlerini kullanmış oluyorlar. Çünkü vatandaşlar ünlü bankaların isimlerini gördüklerinde ciddi bir güven oluşturmaya başlıyorlar ve tabii ki burada siteye giriş sağlıyorlar. Müşteri hizmet numarası, efendim bununla birlikte grafikler, iletişim bilgileri hepsi profesyonel bir şekilde hazırlanmış.
O sitelerse gerçeğini aratmıyor.
Siz şimdi başvur dediğinizde sanki o bankanın sitesine, resmi sitesine başvurduğunu düşünüyor. Bakın dikkat edin, nokta com nokta tr, yani bu bankanın resmi internet sitesi de aynı şekilde nokta com nokta tr uzantısına sahip. Logosunu görüyorsunuz. İnanın şu an bu bankanın sitesine girdiğinizde de aynı durum söz konusu. Bakın müşteri T C kimlik no, burada da şifresi var diyor. Şifreni unuttum diyor.
Bu bilgileri doldurduğumuz an bizim adımıza kredi başvurusu.
Evet, kesinlikle.
Bankaların logolarının, yazı karakterlerinin birebir taklit edildiği sahte sitelerde cazip tekliflerle kampanya adı altında birçok teklif sunuluyor. O sitelere giriş yapanların hesapları ele geçiriliyor ve birçok kişi adına kredi çekilebiliyor.
yetmiş beş bin liralık krediyi alayım derken e, bir mağduriyetle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hesap bilgileriniz dolandırıcıların eline geçmiş oluyor. Kredi alayım derken adınıza kredi çekilmiş oluyor ve sizi borçlandırıyorlar. Onda bizi bankacı diye arayan kişilerle onay kodunu, şifresini asla paylaşmamalıyız.
Dolandırıcıların bu yöntemdeki hedef kitlesi ise öncelikli olarak emekliler.
Dolandırıcı bu yaş grubunu seçiyor. Diyor ki altmış beş artı, yani altmış beş yaş üstüne bu reklamı çıkart diyor.